Herkese merhabalar. Başka bir LeetCode sorusuyla tekrar birlikteyiz bugün. Bugünkü sorunun ismi Find N Unique Integers Sum up to Zero. Size verilen bir integer içerisinde arkadaşlar, n integer içerisinde sizden bir dizi döndürmeniz isteniyor ve bu dizinin içerisinde n adet integer, bu integerler birbirinden farklı olacak ve bunların toplamları da 0 olacak. Burada arkadaşlar herhangi bir dizi, geri döndürülen herhangi bir dizi sorunun sonucu olarak kabul edileceği belirtilmiş. Örneğin ilk örneğe bakarsak burada n eşittir 5 için geriye eksi 7, eksi 1, 1, 3, 4 şeklinde bir dizi döndürebilirsiniz demiş. Bunun içerisinde, bu dizi içerisinde tüm integerler birbirinden farklı ve bunların hepsinin toplamı da 0 yapıyor. Ayrıca aşağıda gösterdiği şu iki dizi de yine cevap olarak, doğru cevap olarak geçerli. İkinci örneğe bakarsak arkadaşlar n eşittir 3 için eksi 1, 0 ve 1 verilmiş burada bunun içerisinde. Yine bunların toplamı 0 yapıyor dizi elemanları ve bütün dizi elemanları birbirinden farklı. Yine üçüncü örneğe de bakarsak n eşittir 1 verildiğinde sadece içerisinde 0 olan bir dizi geriye döndürmeniz istenmiş. Constraints'te de arkadaşlar n'in 1 ile 1000 arasında bir değer olabileceği belirtiyor. Şimdi arkadaşlar burada bir şöyle bir whiteboard'a geçip bunun üzerinde yapmaya çalışalım soruyu. Tek sayı olsun ya da çift sayı olsun hiç fark etmez arkadaşlar. Bu tarz sorularda bu aslında sorunun içerisinde yapacağımız tek mantık başından, dizinin başından ve sonundan başlayarak aynı sayıların kendilerini ve negatiflerini aslında diziye doldurmamız. Böylece en mantıklı olabilecek sonuca bu şekilde ulaşabiliyoruz. Örneğin 7 uzunlukta bir, bize 7 şeklinde bir dizi verildiğini düşünelim. Biz birden başlayak arkadaşlar. Çünkü sıfırdan başlayamayız. Çünkü en azından C# içerisinde artı 0 ya da eksi 0 gibi kavramlar burada mevcut değil integer için. Bu yüzden birden başlayarak aslında diziyi bu şekilde doldurabiliyoruz. Örneğin ben ilk elemanına 1 koyup son elemanına eksi 1 değerini koyuyorum. Sonra bunu 1 arttırıyorum arkadaşlar. Buradaki başlangıç kısmını 1 arttırıp buraya 2 koyup Buraya eksi 2 değerini koyuyorum. Daha sonra tekrar devam ediyorum. Buraya 3 değerini koyup buraya 3 değeri, eksi 3 değerini koyuyorum. Daha sonra da arkadaşlar burada tabii C# içerisinde tüm integer diziler default'unda oluşturulduğunda sıfıra atandığı için aslında ortadaki elemanım varsa eğer tek uzunlukta bir dizi ise ortadaki elemanım her zaman sıfır oluyor. Temel mantık burada arkadaşlar bu. Bizim sondan ve baştan başlayarak aslında baştaki pointer'ımızı ilerleterek sondaki pointer'ımızı da aslında geriye doğru çekerek bir tarafa sayının kendisini, diğer tarafa da sayının negatif karşılığını. Çünkü toplamını sıfır yapmak istiyoruz bu bütün dizideki elemanların. Bu nedenle bir tarafa sayının kendisini, bir tarafa da sayının negatifini ekleyerek bütün dizi elemanlarını bu şekilde dolduruyoruz. Burada baştan başlayarak ortaya kadar devam ediyoruz. Burada da sondan başlayarak ortaya kadar devam ediyoruz. Sorunun arkadaşlar yani çözülebilecek en basit, anlaşılabilir yöntemi bence bu. Bunun için tekrar bir Google Chrome'a geçip şöyle bir kodlamaya başlayalım. Peki öncelikle arkadaşlar ben bir result dizisi oluşturuyorum burada çünkü bir dizi geriye döndüreceğim. New int n uzunluğunda oluşturduğum bu diziyi. Daha sonra arkadaşlar benim bu pointerlarımı oluşturuyorum. Başlangıç ve bitiş pointerlarımı. Var start eşittir sıfırdan başlayacak. Çünkü sıfırıncı indeksten başlayacak. Var end deyip n-1 indeksten, çünkü en uzunlukta bir dizi oluşturduğunuzda indeksler C# içerisinde sıfırdan başladığı için sıfırdan n-1'e kadar gider. Ve bir de arkadaşlar bir count değerini burada tutuyorum ve birden başlatacağım sayıları başa ve sona yerleştirme yaparak. Daha sonra start küçüktür n olduğu sürece ben burada bu dizimin içerisindeki elemanları doldurmaya devam edeceğim. En başa neyi koymuştum arkadaşlar? En başa result start eşittir count'u koydum. Yani 1'i koydum. O zaman sona da gelip eksi 1'i koyacağım. Result end eşittir eksi count dedim. Yemedim. Evet, eksi count dedim. Sonra arkadaşlar her bir döngüde start değişkenimi 1 arttırıyorum. End değişkenimi bir azaltıyorum. Çünkü bir sonraki ve bir önceki elemanları artık doldurmaya devam edeceğim. Ve burada da count değerimi bir arttırıyorum. Artık birden sonra 2 yazarak, başa 2 yazarak, sonra da eksi 2 yazarak doldurmaya devam etsin. Bu while döngüsünden çıktıktan sonra da arkadaşlar bütün elemanlarım doldurulmuş oluyor aslında. Buradan da geriye return edip burada result dizisini burada geriye döndürüyorum. Bir run edelim kodumuzu. Evet, kodum başarılı şekilde run oldu. Artık kodumu submit edebilirim ben de.
Evet, runtime'ı 192 milisaniye ve tüm C# submission'larından %98'inden daha hızlı bir şekilde çalışmış oldu kodumuz. Dediğim gibi arkadaşlar, buradaki temel mantık aslında bütün dizinin elemanlarının toplamını sıfır yapmak istiyorsak kendisini, sayının kendisini ve sayının negatifini aslında baştan ve sondan yerleştirerek dizinin bütün elemanlarını aynı mantıkta burada yerleştiriyoruz. Hem bu sayede bizden herhangi bir sonuçta tüm dizinin elemanları birbirinden farklı ve tüm dizinin elemanları da toplamı sıfır olacak şekilde oluşmuş oluyor. Peki arkadaşlar, benim bu soruyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki LeetCode sorusunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.